Çocukluğumun hayalini oyuna dönüştürdükleri kule savunma oyununa çatı katı güncellemesi gelmiş. Daha önceki bölümlerde evin farklı köşelerinde oyuncak askerlerimiz ile savaşıyorduk ve bu sefer tavan arasında yarasalara karşı oynayacağız. İyi seyirler. Şimdi bu oyunda en önemli eksiklik neydi bizim? Şu askerler yok. Bakın yeni bir bölüm gelmiş olmasına rağmen şunu da bir kontrol edelim de aynen. Yeni bir bölüm olmasına rağmen burası ama bunlar kilitli. Umarım bu bölümün diğer 3 aşamasında, yani şu an ilk aşamasındayız. 2 tane aşama kalıyor pardon. Umarım o diğer 2 aşamasında bunları görürüz. Çünkü yani bunları görmediğimiz sürece bence bir anlamı yok. Ben şimdi şöyle askerler seçtim. Dalgıç önemli değil burada herhalde çünkü dalgıç olmayacak. Bunu çıkarıyorum. Sağlıkçıyı kullanabiliriz. Seviyeyi de görmek istiyorum bu arada. Şuradan başlıyoruz. Aa, çok küçük. Yani hemen şöyle lak diye gelecekler buraya. Bayağı bir dikkatli olmam lazım. Kulelere gelelim bakalım. Yeni kulelerimiz varmış. Bunu bir görmek istiyorum. Şurada zehir kulemiz var. Zehirli kapsüller fırlatır diyor. Zehir kulesini alıyorum ben o halde. Düşmanları sersemleten topçu kulelerini alıyorum. Havan topunu sevdiğim için bir tane de bundan almak istiyorum. Bir tane de hava birlikleri roket ateşler diyor. Bir tane de bundan alalım. Yetenekler neymiş hemen bir kontrol edebilir miyim? Buraya yani sadece kibrit mi gelmiş? Kevin yaktığı kibritleri düşmanlara doğru fırlatır diyor. Pekala. Komutanımız hala şu sol üstte yok. Onu da görüyorsunuz. Düşmanlara da bakacak olursam yani yalandan uçan yaratıklar, dişler falan filan var. Neyse bunları oyunda görürüz. Hazır diyorum, ben başlıyorum. Bunu koyarsam buraya alanı çok düşük. Olmaz. Zehirin alanı iyi ya. Her yere değiyor. Bir tane zehir buraya. Bir tane daha zehir buraya koymak istiyorum ben. Her yeri kuleyle de doldurmamızın bir anlamı yok şu anda. Ama bir tane havan topu olmalı ki düşmanları yavaşlatsın. Hangisi yavaşlatıyor? Sersemleten buydu. Bu olmaz. Aynen havan topunu ben şu anda koymak istiyorum. Bence bu şekilde güzel oldu. En azından 7 yıldızımız bize kalsın. Oyun esnasında o 7 yıldızı harcarız. Mesela şöyle bir tane asker bastım. Bir tane sıhhiye bastım. Gönderiyorum. Düşmanlar da buradan geliyor. Bak zehir şöyle çalışıyor. Şuraya düşüyor ve orada asit oluşturuyor. Alan hasarı vuruyor. Güzelmiş. Ben şu askerlerimi de bir gönderebilir miyim? Şuraya gelir misiniz kardeşlerim? Ne yapıyorsunuz? Haydi bakalım. Ya da siz şurada bir durun. Savaşın. Sıhhiye sen de arkada dur. Aman diyeyim Sıhhiye'ye bir şey olmasın. Piyadeleri şöyle ön tarafa doğru götüreceğim. Ama yani hocam şu anda Sıhhiye'ye tıklayamıyorum şu kulenin yüzünden. Sıhhiye birazcık daha geri gel. İlk tur bitmiş ben bunlarla uğraşırken. Bakalım bu sefer ne geliyor? Şu yarasalar geliyor. Yani yarasalar geleceği için bence bir tane roket atar olması lazım. Bu yarasaları en azından durduracak güzel bir birlik. Ben bunu da koyuyorum. Bu arada paraları direkt böyle kulelere harcamak bir yanlıştı bu oyunda hatırladığım kadarıyla. Bunları yükseltmek daha önemli. O yüzden şu anda birazcık para harcamayacağım ve oyunu hızlandırmak istiyorum. Hızlı hızlı izlememiz daha eğlenceli oluyor. Bak asitler çok güzel öldürdü. Asker çıkartmayacağım ya dediğim gibi. Bekleyeceğim. Yarasalar da geliyor da. Lütfen piyadelere vurmayın. Aynen çok iyi. Bir şeyleri yükseltebilirim. 12 yıldız istiyor. Lan vurma. Abi yarasalar felaket vurdu. Ama yani ölecekler mi?
Roket atarım birazcık gecikti ya. Askerlerim öldü boşu boşuna. Daha asker çıkarmayayım o zaman ben. Şu an kaç yıldızım var? 13. Bunu geliştirdiğim zaman alanı birazcık daha fazla oluyor ve hasarı artıyor. Bunun vuruşu daha fazla oluyor. Bence şunu arttıralım ya. Zehirden gidelim. Askerlerimiz yok ama benim özel yeteneğim var. 6 yıldız yaptığım zaman özel yeteneğimi kullanabilirim. Bu arada çok fazla yarasa geliyor lan. Roket atarın vurması lazım. Roket atar umarım yetişebilirsin. Birisi gitti yıldızların. Şunları da iyi vuruyoruz ama. Düşmanlardan 3 tane geçerse oyunu kazanıyorlar. Ben şu anda sanırım kaybettim.
I need more stuff.
Eyvah.
Next time, you'll see.
3 tanesi de geçti.
Oh no! I will beat you next time, Scrap Toys.
Yani böyle kötü taktikler yaparsanız tabii ki ne yazık ki kaybediyorsunuz. O yüzden güzel oynamak zorundasınız. Ben şimdi şurayı bir boşaltacağım. Yani ihtiyacım olan şeyleri alacağım sadece. Saçmalamışım birazcık. Kalkanlı alacağım bir tane. Helikopter alacağım. Makineli, bazukalı ve bizim piyade. Gerisine ihtiyacım yok. Bence bu şekilde iyidir. Kuleler de aynı şekilde devam ediyor. Kuleleri de ellemiyorum. Yeteneklerden de gene bununla devam edeceğim. Bir kere daha deneyelim bakalım. Elimdeki zehrimin iyi olduğunu düşünüyorum. Bu zehir kulem güzel iş yapıyor. Bunu direkt olarak geliştirsem bir tane mesela. Geliştirdim diyelim. Sonra havan topunu ben buraya koyalım. Tamam mı? Bu şekilde bir başlamak istiyorum. Bakalım şimdi neler oluyor. Keskin nişancı alacağım bu arada. Keskin nişancı güzel destek veriyor arkadaşlar. Şuraya kadar gelsin. Yani menzilinin yettiği anda direkt olarak saldıracaktır zaten bu. Bakalım burada zehrimiz ne kadar vuruyor. Havan topumuz da mükemmel vuracak. Bak yavaşlattı. Bir tane daha güzel atış yap. Tamam. Şu tarafa bir destek verir misiniz? Hocam burası gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz ya? Şurası gidiyor. Alo. Şuraya bir destek. Heh. Aynen keskin nişancım da vuruyor. Tamam, istediğim şey buydu. Tekrar hızlandıralım. Şu anda işler yolunda gibi. Şunu da kullansam mı ya kibritimi? İşler sıkıştığı zaman kullanmam lazım bunu. Şundan bir tane daha yükseltsem 15 yıldız diyor. Şundan yükseltelim. 11 yıldız buna verilir şu anda havan topuna. Ama yarasalar geliyor tekrardan. Ben bir tane daha roket atar koyacağım sanırım arkadaşlar. İkinci roket atara gerek yok. Ben buradan gene asker çıkarmak istiyorum. Mitralyöz. Gel bakalım buraya mitralyöz. Sen benim sadık dostumsun. Ben seni hatırladım. Önceki oynayışımda da çok kullanırdım seni. Bakın şu anda gayet güzel vuruyorum. En azından fazla ilerleyemediler. Mitralyözü de şöyle götüreceğim de. Tamam, şu dar alanda saldırmaya başlasın bizimkiler. Ve roket atar lütfen şu yarasalara vur. Haydi abicim. Oo, yarasalar direkt şarjlayıp yani bir anda vuruyor. Bir saniye abi. Benim bunu yakmam lazım. Çünkü geçiyorlar. Buraya atacağım değil mi? Bir tanesi buraya. Kevin hızlı ol çocuğum. Lan ne biçim atıyorsun ya? Ay şöyle kamerayı çevirip nişan alacakmışız. Acemiliğimiz tuttu. Bir tanesi de gidiyor. Neyse neyse. Saçma sapan bir iş oldu ama gene de kazanmayı başardık. Ben buradan kalkanlı çıkaracağım çünkü yani düşmanlar bu sefer çok gelecek. Kulelerim yetmeyecek. Kalkanlı umarım dayanabilir. Şu yarasaları durdurursa benim için çok iyi olur. Bakın çok iyi dayanıyor kalkanlı. Olması gereken de bu zaten. Aslında kalkanlılarla bir duvar örüp kulelere vurdurabiliriz ya bütün hasarı. Bu da güzel bir taktik olabilir. Şunlar sanki gidecekler de şu anda benim kibrite ihtiyacım varmış gibi hissetmeye başladım. Şu dar alanda havan topu. Birazcık daha iyi vurur musun? İşte bu. Son iki yarasa. Haydi.
Tamam. Vallahi buradaki zehrimin çok fazla iş yaptığını düşünmüyorum. Ben bence buraya bir havan topu daha koymalıyım. Yani şuraya baktığınız zaman şu alandan itibaren havan topu vuruyor ama şurası bomboş oluyor. Zehir koysam oraya, zehir buradan etketse. Yok abi, burada kesin olarak işi bitirecek bir şeye ihtiyacım var. Bence havan topu. Alana sıra vurduğu için.
Long distance.
Bir de buradan neler geliyormuş? Hayalet geliyor. Mermiler içinden geçip gider. Öldürmek için başka şeyler denemelisin. Ne demek ya? Mermiler değmiyorsa zehir mi değecek arkadaşlar buna? Muhtemelen sadece zehirle öldürmem lazım veya kibrit ateşiyle öldürmem lazım onu. Hadi bakalım, bu tura da başladık. Yıldızlarımızı alıyoruz. Kule yükseltmem lazım diye düşünüyorum ama şunları öldürmem gerektiği için ben bunu basacağım. Hiç tehlikeye atmak istemiyorum. Bu animasyon da aşırı yavaş ya. At kardeşim. Tamam, bunları vuruyor zaten. Boşu boşuna ben bunu çalıştırdım. Şunu da at şuraya. Havan topumun topu hayaletleri vurdu arkadaşlar. Ben vurmayacak zannettim. Geliştirebileceğim bir şey yok değil mi? Yok. Devam edelim. Bu tura da gireceğim böyle dalga 5'teyiz. Ben bir tane daha kalkanlı çıkaracağım sanırsam. En azından şurada yine bir tanklama birimimiz olsun. Zaman geçirip bize zaman kazandıracak bir birim. Sadece yarasa geliyor ya. Yarasaları saldırmıyor ki bunlar abi. Yandık biz yine. Burada muhtemelen gene kaybedeceğim. Çatır çatır vuruyor. Hızlandır bakalım. Bu yarasaları tek roket atarımın tutma ihtimali yok. En azından iki tanesi gitsin. Tamam. Şu arkadakine vur. Öndekine vurdu ya. Neyse şunları tutun. Hadi abi. Bir tane daha düşman geçerse kaybediyoruz. Onun bilincinde olarak oynamak istiyorum şu anda.
You ready?
Şunu da çıkartalım da zaman kaybetsinler. Evet. Son anda bunu çıkarmam iyi oldu bak. Az kala kaybediyorduk. Oh, zorlamaya başladı ama yıldız kasamıyorum. Yıldız kasamamam da benim sinirime dokunmaya başladı ya. Bakın hiçbir şey kullanamıyorum ki. Bir tane daha ben keskin nişancı alayım.
Here is our new die.
Hasar vursun en azından. Dalga 6'dayız ama 7'ye geçtiğimiz zaman çok sıkıntı olacak. Hadi bakalım keskin nişancı öne gel. Saldırmaya devam. En arkadaki havan topumuz savaşa çok geç dahil oluyor. Onun yavaşlığı var üzerimizde. Zehir de düşündüğüm kadar güçlü değilmiş. Yok ya yok, burayı da kazanamazlar şu anda. Evet gene yarası ordusu geliyor. Eyvah eyvah. Ben burada yıldız alırsam direkt olarak bir tane daha kalkanı çıkarırım. Affetmem yani. Çıkarsam mı? Şu an bir kontrol edelim. Bu yarasaların hepsi geçer mi? Geçecek gibi duruyor. Hayır geçmedi. Tamam. Vallahi geliştirebiliyor muyum? Şöyle bakacağım. Geliştiremiyorum. Gene yarasa geliyor. Ya şu yarasalardan birisi gelmese diyeceğim. Şunlardan birini alayım veya geliştirim diyeceğim ama yok. Kule geliştiremiyoruz arkadaşlar. İlk turu bu şekilde devam ettireceğim. Umarım kazanabilirim. Çok zorlandığım anda direkt olarak kibriti kullanacağım. O yüzden 6 yıldız elimde kalmak zorunda. Şu anda mesela düşmanlar iyi geliyor.
I'm sure you've been waiting for this moment.
Ben bunu alacağım. Mecburen alacağım ama hocam Kevin, Kevin hızlı ol. Kevin at bakalım şuraya. Mükemmel bir atış. Bir kere daha Kevin. Tamam. Kibrit harika iş yapıyor ya. Aa, bunları öldüremedi lan.
At least it's more fun than my school.
Bunların canı birazcık daha fazla bak. Oo, boşa atıyorsun ama sen Kevin. Şuraya at. Hay seni elinin ayarını Kevin ya. Full boşa attın abi iki tane. Neyse yarısına gelmişiz. Gene şu yarasalar geliyor. Eyvah eyvah. Yarasaları vurabilir misiniz? Lütfen. Bir yarasa gitti.
Come on, my friends.
Hadi ikinci de gitsin. Üçüncü de gitsin. Keskin nişancı çıkaracağım zaman kaybetmeleri için. Tamam. Oh, bir tanesini tuttum. Gene şuradan yarasa geliyor ama. Bence burada artık kaybettim. Bir yıldız daha gelir mi?
I am getting hungry again.
Hayır, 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 hayır. Hayır, geçiyor. Geçti. <laughs>
Oh no! I will beat you next time, Scrap Toys.
Vallahi şu anda her türlü kazanıyoruz. Yıldızımızı şu kibrite mi harcasam, şuradan güzel bir şey mi çıkarsam? Bazukacı çıkarmak istiyorum ya.
Here you are.
İçimden geldi. Bazukacı yürü lan. Yürü şuraya kadar bir saldır bakayım, nasıl saldırıyorsun? Saldırmadı ki abi. Aşağıya gel, aşağıya. Şuraya saldır. Ulan bazukacı. Şuraya saldır. Heh. Bak direkt bomba atıyor. Süpersin. Şunlara saldıramazsın diye tahmin ediyorum. Bunlar uçuyor ya. Oraya bazuka tutturamaz. Ve burayı kazandık.
Is that my old skateboard over there? I was looking for it.
Aha, Kaykay dikkatini çekti. Kaykayla oynamak mı isteyecek çocuk? Kaykayı oyun alanı dahil edecek sanırım ve etti. Buru nasıl olacak böyle ya? Bu kopacak biliyor musunuz kesin. Bu oyunda böyle bir şey vardı. Oyun alanı bazen değişiyordu. Sanırım bu şeylerden dolayı. Mesela şu anda seviyeyi bir görelim. Ya burası kopacak. Muhtemelen lag diye aşağıya düşecek. Biz tek taraflı savunmaya geçeceğiz arkadaşlar. Öyle bir durum olacak. Yeni askerler geldi mi? Şerif geldi. Yakın menzildeki düşmanlara yüksek hasar verir. Vallahi Şerif'i kullanabilirim. Kaç yıldız istiyor? 4 yıldız. Buradan neyi çıkaralım mesela? Neyi çıkaralım? Keskin nişancıyı çıkar, Şerif'i al. Şerif'in 34 canı varmış. Makinelinin bazukacını falan 20. Ama hasarı gerçekten çok yüksek ya Şerif'in. Sadece Şerif'lerle oynanabilir mi? Bu arada oyunu şu şekilde kazanabiliyorduk. Bir de onu deneyelim bakalım. Hani olacak mı? Benim şu anda 40 tane yıldızım var. Bakın Şerif basacağım, tamam mı?
I need you.
Haydi Şerif ilerle. Hep beraber ben sizi götüreceğim. Bir Şerif daha.
Another one is coming.
Ama yani bu tarafa gitmen gerekiyor Şerif. Aa buradan buradan buradan. Sen de gel. Vurun bakalım.
All for one and one for all.
Tamam, şerifler mükemmel vuruyor. İşte bu. Hasar almadan vurursanız çok sevinirim ya. Hepsini ileri göndereceğim. Sen de ileri. Ben onların base'ine 3 tane asker geçirebilirsem bu sefer ben kazanıyorum. Tamam mı? Onu yapmaya çalışıyorum şu anda.
I'm sure you'll be useful.
Ama bu yarasalar ölmüyor kardeşim.
I'm sure you've been waiting for this moment.
Siz niye ölmüyorsunuz? Helikopter çıkaralım. Aa Şerif yürü. Yürü. Girin buradan içeri. Bak turu direkt geçeceğim. Vur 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 vur. Şunlar da geçerse çok sevinirim. Sen de içeri git. İçeri git. Ve evet 3 tane geçtim.
Unbelievable! It's starting to rain outside.
<laughs> Normalde ben burada birkaç tane daha deneme yaptım.
I hope there won't be too much.
Yani kuleyle savunmaya çalıştım ama olmadı arkadaşlar. Zordu. Dedim lan biz bu sefer de böyle dene. Askerlerini sen götür bakalım. Mükemmel oldu yani. Şerif harika çalışıyor. Şimdi 3. bölüme geçtik direkt olarak. Bu sefer de dengeli bir şekilde oynamaya çalışabilirim. Lan ne oluyor?
My dad said these cables carry electricity. Maybe they can get some old toys working again.
Çocuk sen ne biçim böyle oyun alanı kurmuşsun lan? Yeni asker geldi mi? Şerif vardı en son, gelmemiş. Oyun alanına bir bakmak istiyorum ben. Şuradan gelecekler. İkili yol var. Yani kulelerimiz çok garip gözüküyor ya. Kule yerleri. Bu ne böyle? Dengeli oynamaya çalışacağım ama. Nasıl biliyor musunuz? Hem kule hem asker koyacağım. Askerlerimi ilerleteceğim. Hazır demek istiyorum. 63 param var. Vallahi bir tane zehiri buraya koyacağım. Şuradan geçenleri zehir vursun. Bir tane roket atarımız kesin olsun.
All for one and one For all.
Minigun da koymak istiyorum ben.
I'm sure you've been waiting for this.
Minigun gerçekten önemli. Bir tane top koymak istiyorum, tamam mı?
I need you.
Top da gelenleri direkt olarak yavaşlatıyor ya, işimize yarayabilir. Hala şu anda çok fazla yıldızım var.
All three is here. Was looking for you.
Bir tane de kule buraya. Gerisi güçlü olmalı ya. Geriye ne yapacağız? Bir tane de minigun şuraya koyalım. Şimdi yavaş yavaş şerif çıkartalım, tamam mı? Başlıyorum. İlk şerifimi çıkardım. Şerif gel buraya. Şuraya doğru ilerle. Orada olaylar olmaya devam ederken ben şerif almaya devam edeyim. Bu arada önde kalkanlı da gönderebilirim hani şeriflerin yanı sıra. En azından şeriflere hasar vuracağına kalkanı tanklaya tanklaya önde gider. Şöyle ilerle bakalım. Şu anda durumumuz iyi. Hızlandıralım savaşı. Şerif şöyle gel, destek ver kardeşim, ne yapıyorsun?
Fire!
3 yıldızımız oldu.
Peekaboo!
Şunu da almak istiyorum ben. Bir tane daha şerif götürüyorum değil mi? Gel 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 gel. Aynen. İlk dalgayı bitirdik. Bebek mi geliyor? Bu ne lan? Kafacık. Sadece yolunu çıkan herkesi ezip geçen bir bebek kafası. Eyvah ya. Askerlerimize vuracak işte. Neyse, yıldızım yok. Şöyle yapalım. Siz burada beraber savaşın. Siz de burada beraber savaşın. Ben bir tane daha şerif getireceğim. Şerif şuraya git bakalım. Saldır saldır saldır. Aha, bebek kafası geliyor. Şunları öldürebilir miyiz çok serice? Lütfen abi, o bebek kafaları ne öyle ya? Ezecek bizim şerifleri. Hayır. Aa, kenarda dursam demek ki bana vuramıyorlar. Tamam. Getir getir. Burayı da kazandık galiba. Kazanıyoruz ama arkadaşlar dediğim gibi yani şu anda askerlerimiz ölüyor. Yıldızlarımız boşuna gidiyor. Şu minigun'ı yükselteceğim ben o halde. Devam edelim. Yani bizim burada kalkanla ölecek değil mi? Oo, iskeletler gidiyor. Şu iskeletleri tutun. Vurun abi şunlara. Öldüler mi? Güzel. Helikopter mi götürsem ya? Helikopter bence diğerlerinden çok daha iyi savaşır.
I never liked.
Ama Şerif'in hasarı çok yüksek. Gel Şerif şuraya gel. Ya ben bu oyunu bu şekilde oynuyorum ama şimdi boss turuna geçeceğiz. Boss turunda benim askerim yani kulelerim güçlü olmazsa nasıl kazanacağız arkadaşlar? Bir tane hayalet gitti bu arada. Onu durdurmamızın imkanı yok şu anda. Neyse, buraya da kazandık.
Protect your base!
7 yıldızım var. Bir şey geliştiriliyor mu? Minigun koyabiliyorum. Bence minigun koyalım şuraya.
This position is pretty good.
Şurada durursa bence bir sorun olmaz ya. Şerifleri şöyle köşelerde tutmamız lazım. Ama içeriye kadar götüremiyorum şu anda. Önceki oyunum gibi kolay olmadı.
I am getting hungry again.
Çocuk, acıkmanın zamanı değil şimdi ya. Sen de oyun oynarken niye acıkıyorsun kardeşim? Lan. Aa, kenarı. Şerif kenarı. Yarasa şerifi yola itti ya.
Come back!
Olacak iş değil. Şunları da tutarsan çok sevinirim. Bak iskelet geliyor.
I don't even remember these toys.
Vur. Şuna da vur. Vur. Son anda vurdu. Bir anda var ya geçecekler zannettim. Vallahi bir şey geliştirme gene ama şuralar gene kritik olmaya başladı. O yüzden ben minigun koyacağım ya.
Come into my world.
Vallahi minigundan başka bir şey gelmiyor aklıma. İki tarafta da zehirler iyi iş yapıyor da. Şu taraf birazcık zayıf oldu bakın. Oradan geçiyor her şey. Ama minigunlar durdurur bunları ya. Tamam. Yarasaları da durdururuz. İki tane roket atar boşuna mı var? Lan oğlum bu yarasalardan ben nefret etmeye başladım. Hayır hayır hayır. Şerife vurmayın. Şerif şöyle gel. Şerif.
Şerif kenarı gel. Tamam. Kulelerimi yükselttim ya. Bu şerif uğruna var ya saçmaladık. Şunları durdurabilir miyiz? Durduramazsak şerif çıkartırım son anda.
Another one! I'm sure you've been waiting.
Gidiyorlar. Gidiyorlar. Şerif çıkardım. Vurdu son anda. Bak gördünüz mü? Gene 8 yıldızım var. Hiçbir kuleyi geliştiremiyorum galiba. Roket atarı geliştirebiliyorum. Ve buradan da başka bir şey geliştiremiyorum. En azından roket atar da işimize yaramaz ki. Yani minigun. Top mu minigun mı arkadaşlar?
We need you, little one.
Bence minigun. Bir tane daha minigun'ımız olsun. Devam. Dalga 6. Havan topumuzun olmaması çok kötü bu arada ya.
Kill them all!
Hayaletleri nasıl durduracağız biz? İyi bari zehirler hayaletleri durdurdu. Şu yarasaları da durdurursak. Lan arkada roket atar yokmuş. Benim ikinci bir roket atar ihtiyacım var. Eyvah.
Come here!
Şerif. Şerif iş sende.
Kill what you see!
Hadi bakalım vur. Onu da vur. İki tane daha. Tamam süpersin lan. Kenarı çekil Şerif. Öleceksin. Şunlar da geliyor. Abi çok iyi ya. Son anda var ya canımız pahasına korumayı başarıyorum şuraya. Bir roket atar daha koyacağız arkadaşlar. Yoksa bu olmuyor. Hatta roket atarı benim şuraya falan koymam lazımdı. Yanlış yere koyduk. Bunu ben silsem 4. 14 para oluyor. Yeter ya. Bu taktiği yapmam lazım. Roket atar sen buraya geliyorsun.
Another one.
Şuraya da top koysak aslında en azından iskeletleri yavaşlatır.
Come here!
Bir tane de top olsun bakalım.
Towers are really I trust you.
Buradan bir yıldız daha alalım. Gene şerif alalım da. Yoksa bunlar geçecek ya. Abi iskeletler çok güçlü. En azından bir şerifim daha oldu. Sen de şuraya doğru bir gel bakayım. Sen de şuraya doğru bir gel. Kenardan kenardan savaşın. Aslında bunları buraya kadar getirmem yanlış. Diğer taraftan gelirse nasıl savunacak abi? O yüzden sen geri gel lan. Sen de geri gel abi. İleri gitmenize gerek yok. Hadi bakalım şerif saldırın. Ama kenardan. Kenardan. Tamam mı? Hayretler tekrardan geliyor. Bakın bir tane daha bazukacı çıkarmam lazım. Umarım yıldız gelir. Şunları da saldırmamız lazım. Alo gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar. Abi. Abi tutun onu. Tamam. Şunu da alacağım.
War can be done.
Bazukacı çıkardım ama diğer bazukacı zaten onları bitirdi. Boşu boşuna çıkarmış oldum. Son 4 yarasa geliyor. Bundan sonra turumuz bitecek. Bakalım bu oyunun boss'u ne olacak ya? Çok fazla yarasa geldiği için yarasalarla alakalı bir şey olabilir. Çünkü tavan arası burası. Sonuçta tavan arasında yarasa yaşar.
Did you know that you are my only friend?
Örümcek yaşar. Şurada fare kapanları var. Fare yaşıyor olabilir.
What's going on?
Bakalım neymiş?
I think the cables work.
O ne lan? Çocuğun oyuncağı mı canlanıyor? Elektrikli bir abi canlandı ya. Frankenstein. <laughs> Frankenstein sen oradan mı devam edeceksin? Aa buradan geliyor. Hocam sen gidiyorsun. Minigun sen oraya vuracak mısın? Vurur herhalde. Sen de işe yaramıyorsun. Sen de işe yaramıyorsun. Bunları bir geliştir. Roket atarlarım da işe yarıyor bu arada. O yüzden bunlar da kalsın elimde. Saldırın bakalım. Helikopter falan göndermeye gerek var mı? Yok. Kulelerim şu an vurabildiği kadar vursun diye şey yapıyorum ben. Kuleleri geliştire geliştire asker çıkaralım.
Fix my wall.
Şunlar da gelsin ileri doğru ya. Şunu yükselteceğiz tamam mı? 13 yıldız olsun yükseldi. Bu en çok vuracak minigun bu. Bunlar saldırmıyor abi. Şerif saldırır mısın kardeşim?
Bakıyorlar ya. Abi canı daha buraya kadar indi. Ben bunu hayatta yenemeyeceğim. Söyleyeyim ben size. Bazukacı kenardan saldır. Üzerine üzerine geliyor senin. Allah. O nasıl vuruş? Şunu maxlamıştık. Bu artık vuramıyor. Sen git. Minigun seni çoğaltalım şimdi. Şu minigun'ı da 13 yaparsam çok iyi olur. Bu roket atar da birazdan devre dışı kalacak. Hemen şunu yükseltelim.
Couldn't you just leave my house?
Canı yarıya inse sevineceğim de inmeyecek gibi ya. Ya şu da işe yaramıyor abi. Şu minigun birazdan saldırmaya başlayacak da. Ah başladı. Tamam. Oğlum bu gidiyor. İmdat. Neyi yükselteceğiz? Tanklayacak bir şey lazım. Kalkanlı kalkanlı. Sen de git, sen de git. Elektrik gönderiyor ya. Bu top da birazdan işe yaramayacak. Minigun da yaramıyor eyvah. Şunu çoğalt. Bir tane daha. Kalkanlı çıkarmak zorundayım. Hadi çok az canı kaldı. Birazcık daha tanklasınlar. Ayrı ayrı durun ama. Aynı hasarı yemeyin. Bu daha vuramıyor değil mi? Bu birazdan vuramayacak. Şöyle gel. Tamam sen git. Şu ikisi yeterince vuruyor hocam. Kalkanla. Geçiyor ya. Geçme. Tutun lan şunu. Şerif de gelsin. Her şeyi geliştirdim. Şerif de gelsin. Şerif vur. Buradayken çok zor ya bunu yenmem. Daha yarısındayken başlıyor. Bu sefer bakın son tura geldim. Değişikliklerimi şöyle topçu kulesini fullledim, tamam mı? Buraya koydum. Şuraya da topçu kulesi koydum ama boss başladığında bunu göndereceğim. Şuradaki kenarda yani dar alanda güzel hasar vuruyor. Burada minigun var. Şurada havan topu var. Bir de bunu ekledim. Havan topu da çok önemli tabii ki. Şimdi burada roket atarı bence benim yükseltmem lazım. Çünkü roket atar da güzel hasar vuruyor bizim boss'a. Ama şunu mu yükseltsem diye düşünüyorum ya. Bence roket atar abi. Şunu yükselttim direkt olarak ve başlayalım turumuza. Bakın dalga çok güzel geçiyor. Şimdi izleyin vurduğum hasarları. Öndeki topçu birliği de harika vuruyor ama şuradaki topçu zaten mükemmel hasar vuruyor. Eğer buraya gelebilirse düşmanlar bakın. Hem zaten iki tane hasarı yüksek hem de çok seri saldırıyor arkadaşlar. Keşke gösterebilsem hani saldırısını ama o istatistikleri gösteremiyorum. Şu anda dalga çok kolay gidiyor yani. Hiçbir düşman geçemedi. Şu an için cuk diye oturdu yani buradaki savunma sistemi. Mükemmel derecede işliyor. Bakın buradaki kafalara karşı özellikle harika vuracak.
This my wall.
İzleyin şimdi. Gördünüz mü? Vurduğu hasara bakın. Tak diye vuruyor, canını yarıya indiriyor yani. Bir de hiç asker de çıkarmadım.
I'm sure you'll be useful.
O yüzden çok fazla yıldızım var. Askersiz oynamak gene çok avantajlı. Şimdi boss'umuz gelmek üzere. Şu işime yaramayanları direkt olarak satacağım. Bu minigun da azıcık yetişiyor ama işi bittiğinde bunu da göndereceğim, gidecek. Şimdi şuradaki minigun'ı ben bir şimdiden yükselteyim. Şu havan topunu yükseltmem lazım bu arada. Boss'umuz gelsin bakalım. Haydi bu sefer başaracağım inanıyorum.
Huh? What's good?
Hemen atladım buraya. Aynı sahneyi izlemeyelim.
I missed the cake.
Kardeşim sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Minigun sen de birazdan vuracaksın. O yüzden bekletiyorum seni. Şunu da yükseltelim. 7 yıldızım var. Hangilerini yükselteceğiz? Bu top gelmeyecek değil mi? Aynen bu da hasar vuramıyor. Sen de git. Roket atar. Seni de yükselteceğim. Ve şu anda canı inmeye başladı. Şu roket atar da fazla vurmuyor ama yapacak bir şey yok. Şuraya minigun ekleyebilirim bu arada. Bunları fullledikten sonra full şey basacağım. Helikopter falan basacağım arkadaşlar. Şu roket atarı da bir fullleyelim. Hadi bir yıldız daha geldi.
Şimdi 13 olması gerekiyor minigun almam için. Onu bekliyorum. Kulelerimi şey yapıyor bunlar ya. Yıldırım atıyor. Kaç saniyeliğine yıldırım atıyor ki? Mesela bu daha hiç çalışmayacak mı? Çalışmayacaksa satarım. Hayır, tekrardan çalışıyor. Güzel. Bunlar full. 13 olması lazım. Şunu bekliyorum. Haydi haydi çabuk. Kime atıyor? Yıldırımı attı gene. Kime vurdu? Şuna vurdu, şuna vurdu. Havan topa gittim. Neyse şunu yükselt kardeşim. Bunu da yükselttim de bu şu anda hasar vurmuyor. Birazdan vuracak. Canı bakın birazcık daha iyi indi deminki. Demine kıyasla birazcık daha iyi gidiyorum. Şu helikopterleri aldıktan sonra bence çok rahatlayacağım. Helikopterleri ayrı ayrı göndereceğim bir de. Şunun da çok hasar vuracağına inanıyorum bu arada. Özellikle bunu bekliyorum merakla. Bunun alanından çıktı. O yüzden sen git, helikoptere basıyorum. Haydi. Bir tane helikopter şuraya gelsin. Kenardan kenardan, tamam mı?
Sage beside me.
Helikopterin dolum süresi bu arada çok fazla. Bakın daha yeni basabiliyorum. Hemen şunu da alıp şöyle ayrı. Kardeşim ayrı.
It used to be this
Lan ne oldu? Direkt olarak yendi helikopterimi. Oha. Aa. Bunu da bayılttı lan. Oğlum sen ne biçim bir şeysin böyle. Neyse en azından oyalanıyor. Bir tane daha helikopter çıkartalım. Harika vuruyoruz da abi direkt öldürüyor ya. Benim bu kadar yıldız helikoptere vermemem lazım. Şerif'e vereceğim. Mitralyöze vereceğim. Yani bunlar da saldırsın, bir şeyler yapsın. Bu sefer kazanıyoruz. Aa bu gitti. En güçlü kulem şu anda stun yedi.
Electricity gives me life. I can't say the same for you.
Ne yapacağız? Bunlar niye saldırmıyor? Oğlum yakına girseniz de benim bekliyorsunuz. Bir tane daha helikopter çıkartayım da ben. Bunun menzilinden çıkmak üzere. O yüzden bunu da çıkartalım. Şunu basalım. Öldü zaten ya.
Take your gun, soldier! Finally! I thought the rain would never stop.
Will you leave me again, Victor?
He, ben de diyorum dışarıdaki yağmur ne alaka? Dışarıda yağmur var diye çocuk evde oynuyor. Dışarıda yağmur bittiği için oyun da bitti. Dışarı çıkacak çocuk. <laughs> Devam edecek diyor ve yeni bir bölüm daha getirecekler. Yeni bölüm geldiğinde de oynamaya devam ederiz arkadaşlar. Toy Shire'ı sevdiğimiz bir oyun. Çok güzel bir oyun. Umarım bu şekilde geliştirmeye ve özellikle eksik olan yönlerini geliştirmeye devam ederler. Şimdilik bu bölümlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.